kırk dokuz bin lira değerli ihaleyle aldık. Valim, e, o sahildeki, Ordu'daki firmaya, firmayla anlaştık.
Demesiyle burada belediyemiz size çok güzel çalışmalar yapıyor. Bunlar çok değerli sanayi bitkisi. Orada da işleyen bir tesise gidiyor. Çok katma değerli özel bir ürün. Şöyle bir çekim.
Çin'e ihraç ediyor Sayın Valim.
Çin'e.
Evet. Aspir yağı olarak.
Aspir. Sanayi Teknik Karadeniz Kalkınma İdaresi destekleriyle gelen makinelerimiz arkadaşlar. Çok mükemmel bir hayvan yemi.
Aynen öyle Sayın Valim.
Çok mükemmel bir hayvan yemi. Üzerinden de destekleyeceğiz. DOKAP üzerinden de destekleyeceğiz. Allah'ın izniyle burayı çok nitelikli bir tarım bölgesi haline getirme gayretinde olacağız bütün arkadaşlarımızla birlikte. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.